Nereye bakıyorsun bir tanem? Hakkı. Erdem bugün üç buçuk aylık. Büyüdün mü anneciğim sen? Büyüdün mü sen? Aşkım benim. Seni çok seviyorum ben. Tatlım. İyi ki varsın anneciğim. İyi ki varsın bir tanem. Evet, evet. Annem sana kurban olurum aşkım. Allah Allah. Kendini nasıl atıyorsun annem sen? Kitabını bak fırlatmışsın Erdemciğim. Kitabını niye attın anne? Aa, annem okuyacağız değil mi kitaplarımızı? Okuyacağız. Evet.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the stream. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna Be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.
Erdem üç buçuk aylık ve bugün ilk kez kendi kendine yan döndü. Erdem, annem sen nasıl dönebildin öyle? Nasıl yuvarlandın sen yerde bir tane? Ay tatlı kuşuma benim. Aferin sana anneciğim. Aferin. Hadi şimdi normal dönebilecek misin anne? Erdem şu an ellerini yemekle meşgul. Elleri en tatlı yeri. Çok seviyor. Tam bir oral dönem. Allah'ım şunun poposunu kaldırışına ya. Ne yapıyorsun anneciğim sen? Ne yapıyorsun fıstığım? Agu. Orada havalar nasıl? İyi mi anneciğim? Orada havalar nasıl? Topunu yana alalım. Utaşmak ister misin topuna? Aferin. Şimdi normal dönebilecek misin anneciğim kendi kendine? <laughs> Kendi kendine gaz çıkarıyor. Tatlı kuşum benim. Erdem. Anneciğim.